Evet işte ee, bugünün tarihini atmamız lazım arkadaşlar. yirmi, yirmi altı Ekim iki bin sekiz Pazar günü e, saat bire çeyrek varken <laughs> biz Türkler paramız olmadığı için kendimiz e, nargile yaptık.
Por.
Portakallı nargile. E, hemen ateşleyeceğim. Evet, çakmak alayım.
Ver abi, ver.
Asıl kardeşim. Asıl. Asıl asıl. Evet işte. İlk Türk nargilesi işe yaradı. Portakallı. Bırak. Sal sal. Şimdi borudan üfler misiniz? Borudan üfle buradan. Evet izleyin. İyi, iyi izleyin. Şuradan kaçaklar var. Bantla sarmış. <laughs> Ali, alüminyum.
Kanka arka tarafı göster. Çekince fokur diye. <laughs> Al şunu.
Çek şuradan. Çek şuradan. Evet. Tamamen sigaranın o e, katranından arındırıyoruz. Suda temizleyerek. Buradan kanka bunu Facebook'a koyalım, tamam mı? <laughs> Evet. Yapım aşaması çok kolay. Annenizden boş bir tane kavanoz isteyin. Bu ne lan? Anten şeyi mi? <laughs> Bir tane radyo antenini kırıyorsunuz. Bir buradan delik ve bir buradan delik. Basit bir kalem içine boşaltıyoruz. Buraya biz Winston koyduk ama siz istediğinizi koyabilirsiniz. Kanka tadı nasıl?
Sesi de dinletelim.
Sessiz. Çek. Ooo, höpürdetiyor.
Boğazımın amına koydum.
Küfür etmeyin. Küfür yok. Orayı bipleriz, tamam mı? <laughs> Ver bakayım şunu bana.
Ve
Aslında biz buraya
<laughs>
<laughs> şunu bir dakika göstermek istiyorum. Hayır hayır hayır.
Klemens kutusu. O çıkmıyor, o çıkmıyor.
Hayır hayır. Kavanoz kapağı değil mi?
<laughs> Kavanoz. Üzerinde parlıyor.
Bunu bu şekilde de yapabiliyorsunuz. Buraya iki üç tane delikle bunu toplu iğneyle yapabilirsiniz. Bunu da buraya oturtturduğumuz zaman normal tütün koyup buraya tütünü yakabiliyoruz. Bu da tamamen bizim icadımız.
Hemen yeni, hemen gösteriyoruz. Kanka, kanka onu göster.
Hemen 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 hemen.
O, o tuttur onu öyle. Güzel.
Tamam.
Şimdi sigarayı alıyorum.
Buraya
Yanan sigara.
tütünle.
Şimdi kırdım. Kırdım. Yakın çekim güzel göster.
Tamamen Türk icadı.
Şimdi tütünü açıyorum. Burada delikler var.
Delikleri gösterdim. <laughs>
Gösterdim mi? <laughs> Şimdi bu ikinci aşama.
Zippo yak. <laughs> Şekil olsun.
Kanka Zippo Zippo'yla yakarım da yani eğince almıyor biliyor musun?
Aa, tamam o zaman. Bir şey, şey.
Hemen bu çakmakla.
Helal helal kardeşim helal. Yeni icatlarımız gelecek.
Kanka tam asılırken espri yapma.
Oğlum dur, millet gelecek şimdi ya. Param.
Kanka. Cımbızımız var. Bir adet de cımbızımız var.
Maşa yerine kullanalım.
Vallahi. Kanka çok pis sandım.
Oğlum dur, videoyu çekiyoruz ya.
<laughs> Bana yan etki yaptı. <laughs> Bu, bu bizim maşamız.
<laughs> Eyvah eyvah.
Şimdi maşayla e, közü tazeliyoruz.
Yardımcı olayım mı?
<laughs> Kanka orada zippo gazı var. Onu getir. <laughs>
Dur oğlum, masanın rezilliğini çekme ya. Fiyatı saklayalım. İsterseniz <laughs> yani isterseniz etki de yapabiliriz buraya. Gerek yok ama şimdi buraya havaya uçurmayalım.
Şimdi bu maşamızdı. Maşa hani normalde <laughs> bunu çekiyorum. Yaklaş yaklaş. Maşa. Ee, hani yanına koyuyorlar ya, yanına koyduk. Şimdi asılıyorum.
İsterseniz yerleyebiliyorsunuz da. Şöyle üstten hafif hafif.
Yok yok. Üstten göster. Üstten çek. Üstten çek. Şimdi asıldığım zaman sesi <laughs> sesi ve e, ortada yanan közü zaten göreceksiniz. Bakın.
Yanıyor oğlum, yanıyor. Ağzına doğru tut. Dur bakayım. Dur kanka dur. Sen orayı. Bir ben deneyeyim bir dakika.
Evet, çok güzel.
Kanka. İyi asılıyor sen de ha. Kanka sürekli asılıyorum ya.
Tükürüyor oğlum beni ya. Yeter abi yeter. Çok uzun çekme. Facebook'a koyacağız onu.
Şimdi ben nargile keyfime devam edeyim arkadaşlar. Görüşürüz. Kanka asılacağım mı?
Kapat kapat tamam.